Evet, katı cisim dedik. Şimdi katı cisimlerden bir tanesi arkadaşlar dikdörtgenler prizmasıdır. Bu prizmaların isimlerini şöyle, nereden geliyor bu isimleri diyecek olursanız, bu verilen prizmaların tabanına baktığınız zaman tabanı bunun ne şeklinde? Dikdörtgen şeklinde. Dikdörtgen şeklinde olduğu için biz buna ne diyoruz? Dikdörtgenler prizması diyoruz. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar burada tabii ki yani yüzlü olmadığımız için yani karşınızda örnekler veremeyeceğim ama olabildiğince 3 boyutlu olduğundan bunu canlandırması zor. Olabildiğince kafanızda canlandırmaya çalışacağım. Burada arkadaşlar bir ön yüzeyim var. Şu şekilde A çarpı C şeklinde, öyle değil mi? Eni ve boyu A çarpı C şeklinde ön yüzeyim var. Şu mavi yüzey. Bu mavi yüzeyden bir de arkada var mı alan olarak? Evet, yani yüzey alanını bulurken arkadaşlar tüm yüzeylerimin alanını tek tek hesaplamanız gerekiyor. Burada A çarpı C'den iki tane var mı? Bak A çarpı C'yi ne yapmışız? Yazmışız buraya. Gördün mü? Sonra devam ediyorum bak. Yan tarafta ne var? Yan tarafta B çarpı C'lik bir dikdörtgen var. Yani burada enine ve boyuna, enine ve boyuna B ve C uzunlukları. Bu şekilde bir neyim var? Dikdörtgenim var. Bu şekilde BC'nin karşısında bir tane daha BC yok mu? Yani BC'den de yine aynı şekilde iki tane yok mu? Bir de son olarak arkadaşlar benim neyim var? Tavanım var. Tavanın aynısından tabii ki bir de ne var? Tabanım var. Bir kenar uzunluğum A, bir kenar uzunluğum B olan şu şekilde taban ve tavanım var. Öyle değil mi? A çarpı B'lik. Aynı şekilde aşağıda da var, görüyorsun. Öyle değil mi? O yüzden burada A çarpı B olarak yazdık bunu da. Hepsinden ikişer tane vardır yüzey alanı hesaplamak isterseniz. Cisim köşegeni çok basit arkadaşlar. Bunu yani ezberleseniz daha kolay olur bence. Şöyle cisim köşegeni dediğim şey verilen prizmanın, verilen şeklin en uç noktaları arasındaki mesafedir. En uç noktaları arasındaki şu mesafeye biz cisim köşegeni diyoruz. Cisim köşegeni en, boy, yüksekliğimin karesinin karelerini toplayıp kare kökünü alarak buluyorum. Tamam mı? Veya uzun uzun çözmek isteyen arkadaşlar için bakın burada hayal etmesi zor biliyorum ama burada B ve D benim için bir taban değil mi? Tabandır. B ve D benim için tabandır. Burası nedir? Diktir. Ben buradan şöyle bir köşegen çizdiğim zaman B şu köşegenin benim 90'ımın karşısında olduğu için hipotenüs değil midir? Bu tabandaki köşegen benim şu yüksekliğime dik değil midir? Burada tekrar Pisagor yaptığınız zaman KL arasındaki o cisim köşegenini ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Ama gerek var mı? Hayır, yok. Haydi bakalım.
Geldik kare prizmaya. Tabanı nedir bunun? Tabanı karedir. Öyle değil mi? Taban kare. İsmi de zaten buradan geliyor. Hacmi söylemeyi unuttum bu arada. Hacmi de söyleyeyim burada. Hacmi söylemeyi unuttuk arkadaşlar. Şimdi hacim dediğim şey şudur. Taban alan çarpı yüksekliktir. Taban alan çarpı yüksekliktir. Bu bütün prizmalar için geçerlidir. Tabanda gördüğünüz gibi burada ne var? A çarpı B'lik bir dikdörtgen var. Abi bir de bunun yüksekliği var C şeklinde. Yani eni, boyunu ve yüksekliği ne yapıyorum? Çarpıyorum. Yine aynı muhabbet burada da var. Taban alan çarpı neydi? Yükseklikti. Taban alana baktığım zaman kare olduğu için zaten direkt A kare gelmez mi? Bir de abi bunun yüksekliği var H gibi. O zaman ne oldu? A kare çarpı H bana hacmini verecektir. Alan olarak bakacak olursak alan olarak. Şimdi tabanda A kare var. Tavanda da A kare var. Tavanda da A kare var. O zaman ne oldu? 2 A kare oldu burası. Öyle değil mi? Sonra arkadaşlar yan yüzeye, öndeki yüzeye ve yan yüzeye bakacak olursanız şu şekilde. Benim burada neyim var? Dikdörtgenim var. Ha, burası nedir? A çarpı H'tır. Öyle değil mi? Şöyle bir dikdörtgenim var. Bu dikdörtgenimden arkadaşlar kaç tane var? Şöyle ön yüzeyde var. Yan yüzeyde var. Arkada var. Şu sol tarafta var. Öyle değil mi? Toplamda bu yüzeyden kaç tane var? Yan yüzeyden 4 tane. Öyle değil mi? Ya zaten şöyle düşün direkt. Tabanda kaç tane kenar uzunluğum varsa arkadaşlar tabanda 1, 2, 3, 4. Tabanda 4 tane kenar uzunluğum varsa o zaman yan yüzeyimde 4 tanedir. O yüzden 4 tane AH olduğunu söyleyebilirsin. Yine cisim köşegeni de en uçtan en ucadır. Bunu da aynı şekilde yine kenar uzunluklarımın kareleri toplamlarının karekökü ile buluyorum. Tamam mı? En, boy ve yüksekliğimin karelerinin karekökü. Tamam mı? En kolayı küp. Çünkü neden? Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Bakın burada hacim neydi? Taban alan çarpı yükseklik. Taban alan ne burada? A kare. Bir de bunun yüksekliği var A şeklinde. Buradan ne gelecektir cevabım? A küp olarak bulunacaktır. Tamam mı? Alan olarak bakacak olursak, alan olarak bakacak olursak arkadaşlar, şu benim neyimdir? Ön yüzeyimdir. Öyle değil mi? Burası nedir arkadaşlar? A'ya A olduğu için burası ne oldu? A kare oldu. Öyle değil mi? Bu şekilde arkadaşlar kaç tane yüzey var? Önde var. Sağda var. Solda var. Öyle değil mi? Arkada var. 4. Üst tarafta var. 5. Tabanda var. 6. 6 tane A kare var burada. Öyle değil mi? 6 tane A kare var. Evet. Son olarak da arkadaşlar cisim köşegeni neydi? En uçtan en uca. Öyle değil mi? En uç noktalar arasındaki uzaklıktı. Bunu da nasıl buluyorduk? 3 kenar uzunluğumun kareleri toplamlarının kareköküydü. Öyle değil mi? A kare, A kare, A kare. Yani buradan da kısaca aslında ezberlemek isteyen arkadaşlarım için direkt A kök 3'e eşittir cisim köşegeni küpte. Tamam mı?
Sonra dik üçgen prizma. Abi dik üçgen prizma yani tabandaki şey ne? Tabandaki şekil ne? Üçgen. Öyle değil mi? O zaman burası ne oldu? B çarpı C bölü 2 midir? Doğru mu bu üçgenin? B çarpı C bölü 2. Bir de bunun H yüksekliği var mı? Evet. Bir de bunun H yüksekliği var. Taban alan çarpı yükseklikten bana neyi verdi? Alanı verdi. Hacmi verdi. Alana geçecek olursak, ters söyledik. Alana geçecek olursak arkadaşlar burada alan biraz daha tehlikeli. Çünkü alan burada bakın tabandaki şekline üçgen. O zaman üçgen alanı yapacak olursak bakın burası B çarpı C. Taban alanım nedir? B çarpı C bölü 2. Ama bundan kaç tane var? Bundan kaç tane var? Hem taban hem de tavanda olduğu için 2 tane var. Artı. Tabanda ne dedim ben sana? Tabandaki şeklin kenar uzunluğu kaç tane ise yan yüzeyimde de o kadar alan mevcuttur. Öyle değil mi? O yüzden burada C çarpı H vardır. Doğru mu? C çarpı H. Dikdörtgen öyle değil mi? Tabanı C, yüksekliğinde H. Sonra arkadaşlar aynı şekilde tabanı B, yüksekliği H. B çarpı H var mıdır? Evet, B çarpı H da vardır. Öyle değil mi? Sonra son olarak şu arka yüzeyde arkadaşlar, şu arka tarafta hipotenüsümün olduğu yerde, hipotenüsüm burada neymiş? A imiş, bak burada yazıyor. A'ya H'lık bir alan var mı şu arka tarafta? Ha, bir de ne var? A çarpı H var. Bu bana neyi veriyor? Tüm alanı veriyor. Tamam mı? Bunda tabii ki cisim köşegeni yok. Tamam. Düzgün altıgen prizma. Bak bak bak. Tabandaki şey ne? Tabandaki şekil düzgün altıgen. Yani tabandakini görmek zor olacağı için tavana bakın arkadaşlar. 6 tane kenar uzunluğumun hepsi de birbirine eşit. Düzgün altıgen çünkü öyle değil mi? Düzgün altıgenin alanını biz nasıl buluyorduk hatırla. Şöyle ben sana hatırlatayım. Ne oluyordu? 6 tane eşkenar üçgenden oluşuyordu. Yani A kare kök 3 bölü 4'ten 6 tane vardı. Bu benim neyim oluyor? Taban alanım oluyor. Bir de ben bunu arkadaşlar yükseklikle yani h ile çarparsam bana neyi verecektir? Alanı verecek, hacmi verecektir. Tamam mı? Hep ters söyleyip duruyorum. Tamam. Olay bu. Hacim bu şekilde. Peki alana bakacak olursak alan yine aynı mantıkta. Bak şimdi A kare kök 3 bölü 4 çarpı 6 ile ben şu anda neyi buluyorum? Bir tane yüzeyimin alanını buluyorum. Bunun gibi kaç tane var? Bundan kaç tane var? 2 tane var. Bir tane daha var. Ha. Benim bunu ne yapmam lazım? 2 ile çarpmam lazım. Artı. Devam ediyorum. Artı.
Şöyle bir durum var arkadaşlar bir de. Bir de şöyle bir durum var. Benim burada tabandaki kenar uzunluğum A, yüksekliğim ise H. Tamam mı? Ha, şöyle dikdörtgenlerim var. Bu şekilde kaç tane dikdörtgen gelecek? Kaç tane dikdörtgen gelecek? 6 tane gelecek arkadaşlar. Çünkü neden? Tabandaki kenar uzunluğum altıgen olduğu için 6 tane AH, A çarpı H şeklinde bir yüzey ortaya çıkacaktır yan yüzeyimde. Öyle değil mi? Bu şekilde 6 tane var. Tamam. Evet, geldik silindire. Hadi bakalım şu formüller bitsin. Sonra direkt sorulara geçeceğiz zaten. Geldik silindir kısmına arkadaşlar. Silindiri hayal etmesi biraz daha zordur. Taban alan çarpı yükseklik değil miydi? Taban alan zaten pi r kare değil mi? Çünkü daire tabanı. Çarpı yükseklik. Yüksekliği de h dedik. Pi r kare h oldu. O zaman hacmim. Öyle değil mi? Peki alana bakacak olursak bakın alan biraz daha değişik burada. Şöyle mesela hani bu havlu peçeteleri düşünün. Havlu peçeteyi açtığınız zaman o selpan bir kağıdı nasıl, şekli nasıl oluyor? Dikdörtgen şeklinde oluyor, öyle değil mi? Şöyle dikdörtgen şeklinde oluyor. Peki bu açtığınız şey veya konservenin hani yan tarafındaki o demiri kestiğinizi düşünün. Burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu açtınız ama şu tabandaki uzunluk var ya A'dan A'ya. Bu uzunluk arkadaşlar sonuçta bu tabandaki dairenin etrafına sarılmıyor mu? Ha, o zaman bu dairenin çevresi ne kadarsa bu tabandaki dörtgenimin uzunluğu da aynı şekilde olacaktır. İkisi birbirine eşit olacaktır. O yüzden bu tabandaki dairenin çevresi, çemberin çevresi 2 pi r ise bu kenar uzunluğumda 2 pi r olacaktır. O yüzden alanı bulurken ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle yapıyoruz. Benim burada bir dikdörtgen alanım var. O zaman yandaki alanı, yani bu o yuvarlakların etrafına sarılan şu yandaki yüzeyimin alanı neye eşit olacaktır? Taban uzunluk çarpı, yani eni ve boyunu çarpacağız, öyle değil mi? Zaten eni nereden geliyor? Bu yuvarlağın etrafına sarıldığı için bu dairenin çevresiyle neyi çarpmam lazım? Yüksekliği çarpmam lazım. Son olarak bir de benim bu dairelerin alanlarını toplamam lazım. Her biri nedir? Pi r kare değil midir arkadaşlar? Pi r kare, pi r kare. Bundan kaç tane var? 2 tane var. Alanı da bu şekilde bulabiliyorsun. Tamam mı? Devam ettim. Kare piramit. Evet. En zor kısımlara doğru geliyoruz. En zor kısımlar da burada zaten. Şimdi şöyle arkadaşlar. Burada bakın köşegenlerim benim tabandaki neymiş? Kareymiş. Köşegenlerim benim tam orta noktada, yani karemin ağırlık merkezinde kesişiyorlardı. Öyle değil mi? Bu arada hacimi söyleyecek olursak taban alan çarpı yükseklikti.
Taban alan. Burada arkadaşlar tabanım ne? Kare olduğu için A kare çarpı yüksekliğim işte. Yükseklik burada arkadaşlar bu köşegenlerimin kesiştiği noktada tepeden bu köşegenlerimin kesiştiği noktaya dik bir şekilde iner. Şu tabandaki uzunluklarımın, şu köşegenlerimin her birine bu diktir. 3 boyutta hayal etmek biraz zordur bunu. Tamam mı? Taban alan çarpı yükseklik. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunun tavanı olmadığı için bunu ne yapıyorsunuz arkadaşlar? 3'e bölüyorsunuz. Tamam mı? Hacimi bulurken bunu 3'e bölüyorsunuz. Şimdi geldik alana. <laughs> Alan çok daha sıkıntılı. Alanda arkadaşlar bunun şöyle. Benim burada bir neyim var? Tabanım var. Taban çok kolay. Çünkü neden? Taban alanım A karedir. Artı. Bir de yan yüzeylerim var arkadaşlar. Yan yüzeylerimde şöyle mi? Bakın. Bunların hepsi bir tepe noktasında birleşmiyor mu? Şöyle köşelerden doğrular çektiğim zaman. Öyle değil mi? Şu şekilde. Benim burada taban uzunluğum ne? A. Benim yüksekliğim arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Bu tabanım A ya. Buradan biz tepe noktasına, köşelerden tepe noktasına şöyle uzunluklar çektik ya. Şu köşe noktalarından. Bu uzunluklarımın her biri birbirine eşittir. O yüzden burada ikizkenar bir üçgen vardır. Bu tepe noktasından da o zaman tavana indirdiğim zaman bu A'yı aslında iki eşit parçaya böler. A bölü 2, A bölü 2 şeklinde vesaire vesaire. Burada diki indirdiğiniz zaman işte taban alan çarpı yükseklik bana şu yan yüzeyimin alanını vermez mi? Yani A çarpı H bölü 2 yan yüzeyimin alanı verir. Peki tabanda kaç tane kenar uzunluğum var? 4 tane kenar uzunluğum olduğuna göre demek ki yan yüzeyimde 4 tane olduğundan bunu ne yapmam gerekiyor? 4 ile çarpmam gerekiyor. Bunları da sadeleştirecek olursam yani 2AH artı A kare şeklinde gelecektir formülüm. Tamam mı? Evet, geldik son kısma galiba. Küre. Küre arkadaşlar. Küre dediğiniz şey nedir? Küre işte futbol topunu hayal edebilirsiniz. Mesela küre en basit örnek budur. Hacmini biraz, ya bunun formülü biraz daha değişik. 4 bölü 3 pi r küp ile buluyorsunuz hacmini. 4 bölü 3 pi r küp ile buluyorsunuz. Alanını da bakın pi r kare ile normal dairenin alanını buluyordunuz. Öyle değil mi? Pi r kare ile normal dairenin alanını buluyordunuz. Burada yüzey alanı, bakın yüzey alanını buluyorsunuz. Yüzey. Yüzey alanı da 4 pi r kare ile bulunur. Tamam mı? Yüzey alanı kürenin 4 pi r kare ile bulunacaktır. Tamam mı? Son olarak koni, hadi bakalım.
Konide de biraz değişik formüller var. Taban alan çarpı yükseklik değil miydi? Burada taban alanım nedir? Pi r kare, öyle değil mi? Pi r kare. Bir de bunun yüksekliği var mı arkadaşlar? Evet, bunun bir de yüksekliği var. Bunun tepesi olmadığı için, tavanı olmadığı için ben bunu ne yapacağım o zaman? 3'e böleceğim. Pi r kare h bölü 3 olacaktır. Bu benim konimin neyi? Hacmi. Tamam mı? Sonra devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Bir de alan olarak bakacak olursak alanımda tabii ki ne var? Tabanımda pi r kare var. Öyle değil mi? Tabanımda pi r kare var. Artı bir de yan yüzey alanım var. Yan yüzey alanımı düşünecek olursam bu hani şekil dikkat edersen yılbaşı şapkasına benziyor. Yani ilkokuldayken, ortaokuldayken belki hocanız yaptırmıştır. İlkokul şapkasını yaparken, yılbaşı şapkasını yaparken ilkokulda nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Şöyle bir belli bir açıya sahip bu şekilde bir parça çember kesiyorduk. Bu çemberi de ne yapıyorduk? Şu çemberimin arkadaşlar şu yay uzunluğu bu tabandaki alanımın etrafına sarıldığı için, bu yayın uzunluğu bunun çevresine ne oluyordu? Eşit oluyordu. Öyle değil mi? Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Şu yay uzunluğum neymiş? Tabandaki 2 pi r ile bulunuyor. Tamam mı? Şu yay uzunluğum 2 pi r ile bulunuyor. Şu yüzeyimin alanı arkadaşlar direkt şöyle bir formülüm var. Bunu ezberlerseniz çok daha rahat olur. Pi r a ile yan yüzeyim neymiş? Pi r a. A dediğim şey şu doğru uzunluğum. Yani A'dan T'ye olan. Biz buna ne diyoruz? Ana doğru uzunluğu. Ana doğru uzunluğu, tamam mı? Neydi formül? Pi R A. Bu şekilde bulabiliyorsunuz. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Şöyle bir formülüm var. A çarpı, yani ana doğru uzunluğum. Ana doğru uzunluğum çarpı bu açtığınız zamanki açı eşittir yarıçap çarpı 360. Yani aslında bak bunu şöyle ezberleyebilirsin. Şöyle ezberlemek daha kolay. Şimdi burada benim hani neyim oluşuyor? Burada üst tarafta oluşan şu şekle baktığın zaman, buradaki şekil benim nedir? Bir çemberin parçası değil mi? Şöyle çemberin devamını getirecek olursak bir çemberin parçası. Burada çemberimin merkezine, yeni, büyük çemberimin merkezi T. Bunun yarıçapı da dolayısıyla ne geliyor? A geliyor.
Yarıçap çarpı bu çemberin dilim açısı eşittir. Şuradaki yarıçapım R. Bunun açısı ne? Tam bir çember olduğu için 360 ile çarpıyorum. Bu şekilde ezberlemesi daha kolay olur. Şu yanal alan neydi? Pi R A. Açılar arasında da yarıçap çarpı açı, yarıçap çarpı açı. Tam bir daire olduğu için 360 ile çarpıyorum. Evet, hadi bakalım artık sorulara geçelim değil mi? Bakın burada ne var? Burada bir diklik olduğunu söylemiş. AC CB'ye dikmiş. Ha, burada arkadaşlar o zaman 5, 12, şurada da 13 üçgeni yok mudur arkadaşlar? Evet, 13 üçgeni vardır. 5, 12, 13. O zaman bu 90'ımın karşısındaki kenar uzunluğumun ne olduğunu söyleyeceğim. 13 olduğunu söyleyeceğim. Burada bana neyi sormuş? Yüzey alanını sormuş. Yüzey alanını sormuş. O zaman benim yüzey alanını bulabilmem için burada ne yapmam gerekiyor? Şunu sileyim bir dakika. Pardon. Yüzey alanını bulacak olursam burada benim kaç tane yüzeyim var? Şuranın 13 olduğunu biliyorum. Öyle değil mi? Öncelikle şu arka tarafları görmesi biraz zor olduğu için şu arka taraftan başlayalım. Burada ne var arkadaşlar? Şu maviyle çizdiğim yerde 12 çarpı 20 var. Artı. Sonra burada yeşille çizdiğim yer var. Şöyle yeşille çizdiğim yer var. Yan yüzeyim. Burada yüksekliğim 20 olduğu için burası da 20. O zaman bu yeşille çizdiğim yer ne olacaktır? 20 çarpı 5 mi olacaktır? 20 çarpı 5 olacaktır. Sonra son olarak ön yüzeyime bak. Ön yüzeyime. Burada arkadaşlar yüksekliğim yine 20 değil mi? Taban uzunluğum da 13. O zaman 20 çarpı 13 gelecek midir? Evet, bu da geldi. Artı son olarak benim neyim var? Taban ve tavanım var arkadaşlar. Taban ve tavanım var. Yani şu. Öyle değil mi? Burası var. Burası ve burası var. Ben biliyorum ki burası zaten dik bir üçgen değil mi? Şöyle baktığın zaman. 5, 12, 13 üçgeni yok mu burada? 5, 12, 13 üçgeni var. Burada taban çarpı yükseklik bölü 2 yok mudur? 5 çarpı 12 bölü 2 yok mudur? Bundan yalnız kaç tane var? 2 tane olduğu için ben 2 ile sadeleştireceğim direkt. O zaman 5 çarpı 12'yi de eklemeyi unutmuyorum. O zaman buradan kaç geldi arkadaşlar? 240 geldi. Artı buradan 100 geldi. Artı buradan 260 geldi. Artı buradan da 60 geldi. Bunları toplayacak olursam 500, 600, 660 gelecektir benim yüzey alanım. Tamam.
Evet. Evet. Haydi bakalım. Burada ne var? Neymiş? Şekil dikdörtgenler prizmasıymış. Ha. Tamam. Eyvallah. Burada AB uzunluğunu 3'e bölmüş. BF uzunluğunu 3'e bölmüş. BC direkt eşitmiş. Abi BC'yi x desem. Hangi sayıyı 2'ye böldüğün zaman x gelir? 2x'i mi? Hangi sayıyı 3'e bölersen x gelir? 3x'i. O zaman ne oldu? AB uzunluğum 3x oldu. BF uzunluğum yani yüksekliğim. Şöyle GC'yi çizeceğim ben. Daha arkada daha güzel duruyor. 2x oldu. BC uzunluğum da x oldu. Öyle değil mi? Şu uzunluğum 3x. Boy 3x, eni x, yüksekliği de 2x. Neymiş? Alan ABFE. Ha. BF'yi o yüzden vermiş. BF'ye 2x dersem o zaman benim şu öndeki yüzey alanım, öndeki şu yüzey alanım eni ile boyunu çarpmam gerekiyor değil mi? Dikdörtgen çünkü. 2x çarpı 3x kime eşitmiş arkadaşlar? Bu alan ABFE 150'ye eşitmiş. 2'ye böldük, 2'ye böldük 75. 3'e böldük, 3'e böldük 25. X kare buradan kaça eşit oldu? 25. O zaman x kaça eşit olacaktır? 5. Öyle değil mi? Prizmanın hacmini sormuş bize. Prizmanın hacmi. Prizmanın hacmi. Tamam. Prizmanın hacmini bulmak çok daha kolay. Çünkü neden? Bu kenar uzunluklarımın ben her birinin ne olduğunu buldum. Öyle değil mi? Bu kenar uzunluğum arkadaşlar x 5 olduğuna göre bu kenar uzunluğum ne olacaktır? 15 olacaktır. Bu AB uzunluğu 15 olacaktır. Bu kenar uzunluğum arkadaşlar x'in burada 5 olduğu için bu kenar uzunluğum 5 olacaktır. X'in 5 olduğu için bu kenar uzunluğum şu yüksekliğim ne olacaktır? 2 katı yani 10 olacaktır. Neydi? Taban alan çarpı 15 çarpı 5 taban alan çarpı yükseklik değil miydi? Buradan alanım ne olacak o zaman? 750 olarak bulunacaktır. Tamam. Olay bu. Haydi bakalım devam ediyorum. HB'yi vermiş bize. Abi bu şey değil mi? Cisim köşegeni değil mi? En uç noktadan en uç noktaya gitmiş. Ha, ben cisim köşegenimi nasıl buluyordum? 2 kök 17 eşittir. 2 kök 17 eşittir. Eninin karesi, boyunun karesi artı yüksekliğimin GC diyeceğim, H diyelim. Yüksekliğimin karesinin karekökü cisim köşegenimi vermiyor muydu? Evet, cisim köşegenini veriyordu. O zaman şu karekökten kurtarmak için her iki tarafın karesini alsak olur mu? Olur. 2'nin karesinden ne geldi arkadaşlar burası? 4 geldi. Kök 17'nin karesinden de normal 17 geldi. Bu kare ile karekök birbirini götürür. 4'ün karesinden 16 geldi. 4'ün karesinden 16 geldi. Bir de h kare geldi kökümün içi.
Burası ne geliyor arkadaşlar? 4 kere 7 28, 68 geldi. Bu da eşittir 32 artı h kare. Bunu karşıya attığınız zaman 32 çıkarttığınız zaman h kare buradan kaça eşit olacaktır? 36'ya eşit olacaktır. Buradan da h kaça eşit olduğunu gördüm. Yüksekliğim 6'ya eşitmiş. Hacim dediğim şey burada. Taban alan. Taban alan ne kare olduğu için 4 çarpı 4. Yüksekliğim de 6. Yüksekliğimi de çarparsam bu şekilde hacmi vermez mi bana? Ne oldu o zaman? 16 çarpı 6'dan hacmim 96 olarak bulunacaktır. Tamam. Şu 96'yı düzgün yazayım. 86 gibi gözüküyor. Tamam mı? Olay bu.